Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere bir kitap tanıtımı yapacağım. Kitabımızın adı Uzun Hikaye. Mustafa Kutlu'nun kaleminden çıkan Uzun Hikaye. Hocam ben kitap okumak istiyorum. Çok da kalın olmasın, ince olsun. Edebiyat bir romanlarından okumak istiyorum. Ve çok keyif almak istiyorum. Sıkılmadan bir solukta okuyabileceğim bir kitap diyorsanız buyurun size Mustafa Kutlu'dan Uzun Hikaye. Hocam ben edebi cümleleri çok seviyorum. Cümleler havada dans etsin, raks etsin diyorsanız mutlaka eliniz bu kitaba değmeli. Hocam ben biraz duygularımı yeşertmek istiyorum, büyütmek istiyorum. İnsanların hallerinden anlamak istiyorum diyorsanız yine bu kitabı severek size tavsiye ederim. Kitap biraz hüzünlü ama gerçekten okuduğunuza değer. Hatta böyle kitap bitiyor ve bu kitap bittiğinde siz hala diyorsunuz ki bir şeyler yarım kalmış, bu devam etmeli, bunu yazar yazmalıydı diyorsunuz. Bir babanın yaptığı fedakarlıktan, bir annenin yaptığı fedakarlıktan, aile içi ilişkilerden, çocuğun ailesi için yaptığı fedakarlıklardan o kadar güzel bahsetmiş ki. Hele böyle edebi cümleler benim o kadar çok hoşuma gitti, o kadar çok hoşuma gitti ki. Mesela size buradan bir cümle okumak istiyorum. O yıl karlar eriyip toprak bir anaç tavuk gibi kabardığında babam okulun hademeleriyle beraber işe girişmiş. Hevesle çalıştıklarından az zamanda bahçeyi höllük gibi elemişler. Kayısı, vişne, kiraz, dut, artık ne buldularsa meyve dikmiş, bahçenin ortasına güzel bir havuz kondurmuş. Havuzun üzerine de sarmaşıklardan, asma fidanlarından bir çardak kurmuşlar. Daha ne güzel cümleler üretmişler, üretmişler, üretmişler. Yine burada şu cümle de çok hoşuma gidiyor. Yazarak tarihe bir not düşersin. Kitap yazarak tarihe bir not düşmüş. Bize bir not düşmüş. Yine burada Rabbin rahmeti gecenin sonu. Gün doğmadan gecenin karnından neler doğar diye yazmış. Ümitlerimizi hep canlı tutalım diyor. Hayat bize ne kadar acılar da sunsa hayatın gerçekten yaşamaya değer olduğundan bahsetmiş kitapta. Altını çizdiğim o kadar çok yerler var ki anlatamam size.
Yine şunu da okumak istiyorum. Babam böyleydi işte. Ama solunan hava, yüzülen su, oturup kalktığın insan, yürüdüğün yol seni değiştirir. O her dem neşeli, hiçbir şeyi umursamayan, dudağında bir ıslıkla dolaşan adam diye devam ediyor. Gerçekten bu kitabı gönül rahatlığıyla hepinize tavsiye ediyorum. Bir solukta, bir nefeste okuyabileceğiniz bu muazzam kitabı herkese severek tavsiye ediyorum. Şimdiden iyi okumalar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.